Herkes su faturasından tasarruf etmek ister. Su faturaları özellikle su kıtlığı yaşanan bölgelerde oldukça yüksek olabilir. Bu yüzden su tasarrufu yapmak hem çevre hem de bütçeniz için önemlidir. Ama çoğu kişi gökten düşen bedava suyu unutur. Yağmur suyu, doğanın bize sunduğu en değerli kaynaklardan biridir ve doğru yöntemlerle toplandığında büyük tasarruf sağlar. İşte evde yağmur suyunu nasıl toplayıp kullanabileceğiniz. Yağmur suyu toplamak hem kolay hem de eğlenceli bir projedir. Üstelik bu suyu çeşitli amaçlar için kullanabilirsiniz. Yağmur suyu hasadından bahsedelim. Evet, günlük kullanım için yağmur toplamak. Bu yöntemle su faturalarınızı düşürebilir ve çevreye katkıda bulunabilirsiniz. Bunu yapmanın üç basit yolu var. İlk olarak çatı oluk sistemi. Su, çatınızdan oluklara, borulardan geçerek doğrudan bir varil veya depoya akar. Bu sistem en yaygın ve etkili yöntemlerden biridir. Ucuz bir kurulum bile her yıl size tonlarca su tasarrufu sağlayabilir. Basit bir varil ve birkaç boru ile işe başlayabilirsiniz. Temiz tutmak için sadece bir filtre ve bir yönlendirici ekleyin. Bu, suyunuzun daha temiz ve kullanışlı olmasını sağlar. İkinci olarak balkon veya veranda sistemleri. Bu sistemler özellikle apartman dairelerinde yaşayanlar için idealdir. Suyu bir kaba yönlendirmek için bir örtü veya düz bir çatı kullanın. Bu yöntemle balkonunuzda veya verandanızda biriken suyu kolayca toplayabilirsiniz. Bitkileri sulamak, temizlik yapmak ve hatta tuvalet sifonunu çekmek için mükemmel. Yağmur suyu evde birçok farklı amaç için kullanılabilir. Üçüncü olarak toprak bazlı bahçe sistemleri. Bu sistemler bahçesi olanlar için harika bir seçenektir. Oluk suyunu bahçenizdeki küçük bir havuza yönlendirin. Bitkilerinizin kökleri size minnettar kalacak. Bu yöntemle bitkileriniz her zaman yeterli suya sahip olur. Peki, yağmur suyunu nerede kullanabilirsiniz? Yağmur suyu evde birçok farklı alanda kullanılabilir. Bitkileri sulamak, arabanızı yıkamak, yerleri paspaslamak, hatta acil durumlarda. Yağmur suyu günlük yaşamınızda birçok farklı şekilde kullanılabilir. Sadece şunu unutmayın, filtrelemeden asla içmeyin. Yağmur suyu, içme suyu olarak kullanılmadan önce mutlaka filtrelenmelidir. Yağmur suyunu arıtmak ister misiniz? Bu suyunuzu daha güvenli hale getirmek için harika bir yoldur. Kum, kömür ve pamuk filtresi deneyin veya bir U V lamba ya da en güvenlisi seramik filtre kiti kullanın. Bu yöntemlerle yağmur suyunuzu güvenle içebilirsiniz. Bonus ipuçları. İlk on dakikalık yağmuru boşaltın, kirli olur. Bu, suyunuzun daha temiz olmasını sağlar. Gıda için güvenli variller kullanın ve sivrisinekleri engellemek için üzerlerini kapatın. Bu, suyunuzun daha uzun süre temiz kalmasını sağlar. Yağmur bedava. Neden kullanmayasınız? Doğanın bize sunduğu bu harika kaynağı değerlendirin. Toplayın, depolayın ve her damlasını değerlendirin. Yağmur suyu hem çevre hem de bütçeniz için harika bir kaynaktır.